Dubai'de uzun dönem kiralamalar nasıl işler? Herkese merhaba, sizinle ben Merey, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dubai'de yeni bir mülk satın aldıysanız ve onu uzun dönem kiraya vermeyi düşünüyorsanız bu video size göre. Daireyi döşemekten, kira fiyatını belirlemeye, sözleşme imzaladıktan, ev sahibi olarak yükümlülüklerinizi anlamaya kadar adım adım anlatacağım. Hadi başlayalım. Yeni dairenizin anahtarlarını aldığınızda ilk kararınız mobilyalı mı yoksa mobilyasız mı olacak? Kiraya vereceğiniz olmalı yani. Dubai'deki dairelerin yaklaşık %90'ı mobilyasız teslim edilir. Yani mutfak ve banyo donanımlıdır ama mobilya yoktur. Eğer dairenizin hızlı kiralanması ve boş kalmamasını istiyorsanız mobilya koymanızı tavsiye ederim. Çoğu kiracı taşınmaya hazır bir ev arar, iyi döşenmiş bir daire daha fazla dikkat çeker. Bu şekilde hem daha hızlı kiraya verebilir, hem de biraz daha yüksek kira alabilir, hem de mobilya masraflarınızı birkaç yıl içinde telafi edebilirsiniz. Dairenizi kendiniz kiraya verebilirsiniz. Ancak profesyonel bir emlak ofisiyle çalışmak çok daha kolaydır. Bir emlak danışmanı ilanı, gösterimleri, kiracı seçimini ve tüm evrak işlerini halleder. En güzel kısmı mı? Komisyon %5 yani kiracı tarafından ödenir. Yani size hiçbir ekstra maliyet olmaz. Böylece siz de süreci rahat ve sorunsuz bir şekilde tamamlarsınız. Kira bedelini belirlerken binanızda ya da yakın bölgelerdeki benzer dairelerin kiralarını kontrol edin. Yeni bir proje ise danışmanınızın size benzer özellikteki dairelerini fiyat karşılaştırmasını ve resmi kira verilerini gösterebilir. Doğru fiyat belirlemek kaliteli kiracılara daha hızlı ulaşmanızı sağlar. Sözleşmede mutlaka iki önemli madde yer almalı. Birincisi erken fesih. Kiracının sözleşmeyi erken bitirmesi durumunda 1-2 aylık kira bedeli ceza olarak ödenir. Bu sizi maddi kayıptan korur. İkincisi ise bakım sorumluluğu. 500 dirhem altındaki tamirlerden kiracı, üzerindekilerden ev sahibi sorumludur. Bu şekilde sorumluluklar netleşir ve olası anlaşmazlıkların önüne geçilir. Dubai'deki tüm kira sözleşmeleri Ejari adlı resmi sistemde kayıt altında alınmalıdır. Bu genellikle emlak danışmanı veya kiracı tarafından yapılır. Ev sahibinin şahsen gitmesine gerek yoktur. Standart kira süresi bir yıldır. Kira genellikle post-date çeklerle ödenir. 1, 2, 4 veya daha fazla taksit olabilir. Daha az sayıda çek veren kiracılar genellikle peşin ödeme yaptıkları için daha iyi fiyat alabilirler. Ayrıca depozito alınır. Mobilyasız dairede %5, mobilyalı dairede %10. Sözleşme sonunda dairede olağan kullanım dışında hasar yoksa depozito iade edilir. Kira geliriniz örneğin yıllık 100.000 dirhem brüt gelirdir.
Tüm faturalar, su, elektrik, internet, klima kiracı tarafından ödenir. Sizin başlıca gideriniz binanın bakım, temizlik ve güvenlik hizmetlerini kapsayan service charge, yani hizmet bedeli olur. Örnek, 700 bin fit kareye çarpı 15 dirheme, yani yıllık 10.500 olacak. Bu ücret genellikle 3 ayda bir faturalandırılır. Dolayısıyla net kira geliri yıllık kira hizmet bedeli olur. İşte bu kadar. Dubai'de uzun dönem kiralama sistemi bu şekilde işliyor. Bu temel noktaları anladığınızda mülkünüzü kiraya vermek basit ve stressiz bir süreç haline gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.